Biz yenilenebilir enerjiler üreteceğiz. Nerede mi? Boşaltılan arazilerde, boşaltılan tarlalarda, işe yaramaz diye terk edilmiş yerlerde. Şunlardan üreteceğiz. Rüzgar ve güneş enerjisinden. Bunun projelerinin hepsi hazırlandı. Bir şey daha yapacağız. Jeotermal sistemlerde Türkiye dünyada 5 ülkeden biri. Yani yeraltı sıcak sularından. Ne yapıyoruz biz yeraltı sıcak sularını? Belli bir yaşa gelenler gidiyor orada kemiklerini ısıtıyor. Bakın, bakınız, bakınız. 80 derece ısıyı taşıyan sudan itibaren elektrik enerjisi üretmeniz mümkün. Bizde jeotermal kaynaklarımız ne kadar derecede biliyor musunuz? 270. 270'te ve nükleer santral, nükleer santral lafları duyuyor herkes, değil mi? Her yerde. Bakınız, nükleer santral bizim topraklarımızı ve geleceğimizi ipotek altına almaktır. Neden mi? Çünkü uranyum dışarıdan alınacak. Çünkü yüksek teknoloji dışarıdan. Onun için atom santrallerini yasaklayacağız ve kaldıracağız.
Biz enerjiyi de halka ürettireceğiz ve ona mal edeceğiz. Çünkü bugün Türkiye'de enerji de mafyanın elinde. Yani mafya derken aslında resmi kurumlar gibi görünmekle rağmen bunların elinde. Enerjiyi de halka mal edeceğiz. Bir örnek vermek gerekirse jeotermal sistemleri kullanacağız. Hiç el sürmüyoruz, kullanmıyoruz. Çünkü hep dikkatler başka tarafta ve Batı'nın bizim üzerimize yürüttüğü yani siyasi baskı ölçüsünde ekonomik entrikaları da var. Şu anlamda söylüyorum. 80 dereceden itibaren yeraltı kaynak suları, yani jeotermalden elektrik üretilebiliyor. Üretiyorsunuz yani. Bu çok basit bir mekanizma kuruluyor ve hemen mahalli olarak elektrik elde edilebiliyor. Bizdeki kaynak suları 270 dereceye kadar çıkıyor. Ve Türkiye jeotermalde, yeraltı kaynak sularında, sıcak su meselesinde dünyada ilk beşin arasında. Şimdi Türkiye'de nükleer santrallar, atom santralleri kurulmaya çalışılıyor. Bunun tabii esas kaynağı uranyum. Uranyum bizde yok.
Bu bir. İki, uranyum birkaç on yıl sonra dünyada bitecek. Biz bu bizi dışarıya bağlayan bu enerji santrali, bunları kaldıracağız. Bunları müsaade, bunlara ihtiyaç yok bize. Şimdi Türkiye hem halde koşullarını ağırlaştırmış hem de geleceğe doğru kendini daha fazla sıkıntıya sokacak bir plan ve proje demeye de dilim varmıyor. Yani saçmalıklar içerisinde. Bunun doğrusu da gerçeği bu.
İlginç sorular geliyor. Sevil Yavaş diyor ki Sayın Pamukoğlu Türkiye'de yapılacak nükleer santraller hakkında ne düşünüyor?
Nükleer santrallere biz karşıyız.
Karşısınız.
Hayır, karşıyız neden? Uranyuma dayalı hiçbir şey bize fayda getirmiyor. Çünkü yeryüzünde uranyum için uranyum rezervlerini söyleyeyim. 60-70 yıl.